Akın Akınözü beni de annemle birlikte mezara gömün dedi. Yaşamak istemiyorum, ne olur üstüme toprak atın. Annesinin kaybından günler sonra maalesef acı haber geldi. Anne acısıyla yıkılan Akın Akınözü sevenlerini çok üzdü. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Akınözü takipçilerini endişelendirdi. Taziyede bulunmayan Ebru Şahin ise tepki toplarken günler sonra yaptığı hamle duyanları şaşırttı. İki dost yıllar sonra konuştu. Yapısal olarak da çok duygusal olan Akın Akınözü anne acısıyla sarsıldı. Annesiyle sonsuz hayalleri olan Akınözü genç yaşta anne kaybından kendisine gelemedi. Ben bu yaşta bu acıyla yaşayamazken küçük çocuklar nasıl ayakta kalsın diyen Akınözü'nün annesine vedası duyanları ağlattı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kısa sürede gündem olan usta oyuncu hayranlarını yıktı. İnsan acı gününde kimin yanında, kimin karşısında olduğunu bir kez daha anlıyor diyen Akınözü'nün sitemli sözleri dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde annesini genç yaşında kanserden kaybeden Akın Akınözü bu saatten sonra tek başıma nasıl yaşarım diye gözyaşlarını tutamadı. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Akınözü maalesef son zamanlarda her ne kadar kendini işine verse de bir türlü odaklanamıyordu. Başarılı olamayan oyuncunun sorunu çok geçmeden ortaya çıkmıştı. Annesinin hastalığıyla uğraşan, tedavisiyle yakından ilgilenen oyuncu kendisini işine veremiyordu. Her şeyim anneme feda olsun diyen Akınözü, ne yaptımsa annemi hayatta tutamadım, olmadı. Şimdi ben nasıl yaşarım, onsuz yaşamak dahi istemiyorum diyen Akınözü, anne özlemini sosyal medya hesabından şu sözlerle paylaştı. Biricik annem Özlem Akınözü'nü sonsuzluğa uğurlarken bizleri yalnız bırakmayarak gerek yakından gerek uzaktan acımızı paylaşan tüm sevenlerimizi görseydi ki. Annem arkasında çok güzel bir aile bırakmış. Annemin gözünü arkada bırakmadığınız ve onun huzurla uyumasını sağladığınız için hepinize çok teşekkürler. Ben bu saatten sonra ne yaparım bilmiyorum. Ama arkamda sizin gibi dostlar olduğunu biliyorum diyen Akınözü'ne Allah'tan sabır diliyorken eski dosttan düşman olmaz diyen Ebru Şahin günler sonra Akın Akınözü'nü arayarak taziyelerini iletti.